Bütçe görüşmeleri önümüzdeki hafta başlıyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Birleşik Kamu İşi olarak kamu sene, memur sene, KESK'e bir çağrınız olacak mı? Ortak eylem planı hazırlayacak mısınız?
Elbette onlara çağrımız olacak ama onların katılıp katılmaması tabii ki tek şartımız değil.
Evet.
Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun kendi bağlı sendikalarımız ve katılacak, destek verecek halkın ve emekçilerin ve de emeklilerin desteğiyle bu kavgayı, bu direnci sürdürürüz. Ama bizim derdimiz tek başımıza yapalım falan değil. Memur sende, kamu sende, KESK'te ve diğer konfederasyonlar ve bağımsız sendikaların tümü. Çünkü her birinin üyesi ve üye olmayanlar şu anda gerçekten Türkiye'deki enflasyondan ve ekonomik sıkıntıdan herkes bir şekilde şikayetçi. Yani şimdi bu kadar şikayetçinin olduğu ve herkesin aldığı ücretin yetersiz olduğunu söylediği bir yerde biz bütün emekçileri hiçbir ayrım yapmadan, herhangi bir sendika, konfederasyon, siyasal farklı, o parti bu parti demeden herkesi emek eksenli, sınıf eksenli mücadelemize davet edeceğiz ve birlikte örelim diyeceğiz. Yani biz ördük buyurun gelin de demeyeceğiz. Gelin birlikte örelim. Yani ne zaman eylem yapacaksanız gelin birlikte karar verelim. Ne zaman yürüyeceksek birlikte karar verelim. Ne zaman meclisin önüne o barikatı kuracaksak, o güçlü barikatı oluşturacaksak gelin birlikte oluşturalım. Ama nihayetinde bütün emekçilerin beklediği, istediği o kazanımı elde edelim. Bizim bütün derdimiz bunun üzerine.